Oruç döneminde özellikle iftarda beslenme ile ilgili bildiğiniz gibi birçok yayın kuruluşunda, gazetelerde birçok öneriler ortaya çıkıyor. Esasında <clears throat> Ramazan döneminde de kalp hastalarının normalde beslenmesi gerektiği şekilde beslenmesi dışında ekstra bir öneri yok. Zaten tanı konmuş bir kalp hastalığı varsa bu kişilerin bazı yiyecekleri belli oranlarda tüketip tüketmemesi yasaklanmış ya da ona göre bir ayarlama yapılmış durumda. Aynı şey Ramazan için de geçerli. Sadece burada uzun süren bir açlık döneminden çıktığı için insanlar genellikle iftarda biraz yiyecek tüketimini, sıvı tüketimini kaçırabiliyorlar. Doğal olarak bu hastalarda iftar döneminde aşırı yiyeceklerden biz kaçınmalarını öneriyoruz. Kalbin iş yükünü artırabilecek, özellikle iftar sırasında hastalarda sıkıntıya yol açabilecek ağır yağlı yiyeceklerden kaçınmaları gerekiyor. Halk arasındaki yanlış inanışlardan birisi özellikle karbohidrat içeren yiyeceklerin bol tüketilmesi ki iftarda bunların tüketimine ağırlık veriliyor. Halbuki karbohidratlı yiyecekler hastaların daha çabuk acıkmasına yol açan yiyecekler. Doğal olarak yiyecek tüketimini artırıp hastaların kilo almasına yol açabilecek yiyecekler. Bunları mümkün olduğunca kısıtlamak gerekiyor. İftarda mümkün olduğunca hafif, mideyi yormayacak sulu gıdalar tüketmek, yağlı yiyeceklerden kaçınmak, mümkünse de sofradan çok da aşırı doymadan kalkılması öneriler arasında yer almakta.